Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Lan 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 çatışıyoruz bir dakika.
Haydi.
Nerede abi?
Oğlum sizin evde de var mı? Adam arkamdan vurdu beni ya.
Bir tane öldü. Canı çok az onun da.
Yasin öldü mü sende?
Hayır, ben bir tane adam düşürdüm.
Yasin sürünüyorum sana.
Yasin evin orada, evin orada. Yasin hemen karşı odamda lan.
Sen de o.
Burada bak bak.
Ben Ahmet abiye doğru gidiyorum şu an. Abi gelmen lazım benim yanıma. Orada kaldıramam ki.
Yarım canla var, üşüyorum. Ben sana diyeceğim dur.
Ha burada.
Bırak beni bırak. Ölürsün böyle.
Kimse de para yüzünden malımız kalmadı kalmaz da. Kimseyi para için satmadık, satmayız da.
Şey
Canın var mı? Kitin var mı?
Var var.
Tamam. Ben bu arada en başta kayda girmemişim. Ama tam çatışmadan hemen önce girdim. Çok güzel bir kayda giriş oldu bu, bu maç.
Burada.
Maç çok güzel oldu. Halledeceğiz.
Bir şurada. Yasin gelmiş ya.
Nereden gelmiş lan?
Lan oğlum vurun lan şunu. Canı az ha. Can basacak mecbur.
Benim yeleğim sıfır.
Çakar geliyor, Çakar arkamızdan geliyor. Az önceki sağda sizin oradan geliyor.
Artık üstüme yeleğim yok.
Bir tane düştü.
Ya ama buradan da geldi. Bu ne bunlar sekiz kişi mi kardeşim? Canı az bu arada Yasin. Benim tam ölümün üstünde.
Of.
Aynen canı çok azdı onun.
Tam öldü.
Melih'i kaldırman lazım.
Öldü öldü. Hepsi öldü.
Direkt öldü mü? Tamam. Burada
Hepsi öldü
Aynen direkt öldü.
kaldırma yeri var mı?
ya.
Yok mu?
Oğlum ne güzel alandayız lan.
Yok. Alandayız.
Nasıl oldu? Var var.
Şurada.
Mela Mela abi sen Burak abinin
Yakında.
Çipleri toplayalım.
şeyini al. Çipini al. Ben de arkaya gideyim, Ahmet abininkini alayım.
Tamam.
Hala evden sıkıyor gibi. Nereden sıktı lan bu?
Uzi'yle sıkıyor ya.
Oğlum ben şurada adam gördüm sanki ya. Şu duvarın arkasına geçtik abi.
Oh!
Gördüm gördüm buradalar.
Çok korktum. İşaretleyebilir misin abi?
İşaretledim, biri şuraya kaçtı da bir tanesini gördüm ben. Burada bir sürü adam olabilir. Şurada biri bak.
Sen oraya nasıl çıktın?
Bir tanesi de şurada.
Lan oyun beni geri sektirdi. Benim sesim geliyor mu size?
Evet bana da oldu.
Ha iyi, tamam o zaman.
Biri düştü, biri düştü.
Gitmek üzereyim. Burada ya. Yasin direkt önünde adam. Aynen. Aman
Önümde var yine bir tane.
Kitim mitim, yeleğim, kalkanım, hiçbir şeyim yok.
Burak abi bizi satsana, senin binaya geleyim.
Yok ki sesi.
Yok mu?
Bende var bir tane atarım da bir tane var.
Burak sen kaldırsan orada kaldırırsın.
Ne oluyor lan?
Mavi alan bombası attı buraya çocuk.
Ben kendimi taratıyorum bilerek Yasin. Taratamıyorum. Can, ba can basamam, şeyim yok. Kim yok.
Gördüm adamı.
Nerede adamlar? Ben niye göremiyorum adamları ya?
Turuncu evin orada bir tanesi ya.
Gördüm.
Arkadaşlar bana kit vermeniz lazım.
Yedi yedi tane
Bir tane daha düştü. <clears throat>
Sana rushlıyor biri.
Kime?
Sana sana.
Sağa döndü galiba o geri.
Var.
Var var şu köşede var Mel abi, dikkat et. Ya scope değişti.
Hangi köşede işaretle?
İşaretledim kırmızıyla işte. Maviyle pardon. Yanında hemen adam senin. Daha arkadaşına dönmüştür o ya kaldırmaya. Karşıya geçmiş olabilir. O turuncu evin o taraflarda bir yere. Orada düşürdüm adamı.
Onu çekti.
<clears throat> Bir buçuk dakika var S F en uzak tarafındayız. Bunları bir an önce bizim vurup gitmemiz lazım.
Kanka benim hiçbir şeyim yok burada, yattım yere. Yapacak hiçbir şeyim yok.
Nasıl hiç, hiçbir şey derken?
Hiç hiç sıfır. Hiç yok, hiç yok.
Abi şu evin altına sok gir.
O, on canım var. Oğlum bu taraftayım ben.
Gel ha. Al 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 şunu al. Al.
Lan ben değilim o.
Ha. Ananı satayım, ağzımıza attı çocuk. Nasıl ölmedik bilmiyorum ama. Paraşütle iniyor birisi.
Evet be arkadaşlar çabuk bir şey atın bana.
Ne istiyorsun Çakarım?
Arkadan geliyorum. Hiç yok, hiçbir şeyim yok.
Gel gel gel. Neredesin sen? Sana doğru koşuyorum gel.
Buradayım buradayım. Gitmemiz lazım. elli saniyemiz kaldı.
İstiyorsun.
Gidelim bu taraftan, gelin abi.
Buz ne varsa.
Al. Al attım. Al yerden topla.
Ya şunlara yaraşlayalım ve çıkalım. Şey, bırak işte.
Ben düştüm.
Çakarım burada çakarım. Çok vurdum da düştüm ben.
Başlıyorum ben Yasin. Yapacak bir şey kalmadı.
Ben de geliyorum da.
Gelsin çakarımı koru.
Düştü bir tane.
Helal.
Sen kaldır, sen kaldır.
Bir
Bir tane daha düştü. O da öldü. Oğlum ben neler yaptım Ahmet abi.
İki saniye var. Öleceğim.
Koşmamız lazım. Ben koşuyorum.
Hı, sen de benim önümdesin oğlum. Bana sıkan sana da sıkıyor.
Git abi git.
Bir daha kaldıramam.
Gerçekten pusmuş mu o adam abi?
Ya abi ne yapıyor bunlar alan dışında ya?
Çağ.
Ben devam ediyorum koşmaya.
Evet evet devam et. Edebilirsen tabii.
Abi can basıp bunu vuracaktım. Arkadan başkası vurdu ya.
Nereden sıktı o bana?
Kanka benim önümde adam. Bir tanesi benim önümde.
Öldüm ki, öldüm ki.
Onlar da öldü.
Kanka o senin üstüne koy. Bak solunda gördün. Benim önümden de gelecek sana.
Onu da vuracağım.
Sol sol ha orada. O kadar solda değil ya.
Sanki soldan sıkıyor ama.
İbnelik değil mi? Ben de burada onu bekleyeceğim.
Baksana kayanın üstüne doğru. İnan bak. Geldi.
Oğlum çok fena vuruyor lan adam.
Hop yere mi yattı oraya gelip ya?
Yere yattı galiba ha. Bekleyeceğim ki.
Kaç tane kitim var lan?
Son.
Geldi.
Koşuyor.
Mal ya. Şu mal vurdu beni ya.
Yetişir mi?
Yetişirsin ha. Kit var mı?
Bir tane var. İki tane kaldı. Hadi oğlum, hadi oğlum.
Var.
Hadi oğlum. Oo, karşımda çatışıyorlar şu an.
Buz fulle.
Fullleyeceğim.
Tık edecek şimdi birazdan biri Yasin'e.
Bekliyorum, onu bekliyorum zaten de. on saniye.
Abi çok saçma vurdu ya. Bak alanın dışındaki Melih'i vuran adamı beklerken solundaki soldan vurduğun adam var, ilk vurduğun adam. O vurdu beni anasını satayım.
Ben birinci olamam zaten de. Olabildiğim kadar olayım bari abi.
Belli olmaz.
Kanka bir safe'e gireyim, öyle çatışalım mı? Erkekliğin var mı biraz? Biraz erkekliğin var mı bir sene? İpne. Var mı biraz adam?
Ama sıkıyor mu sıkmıyor mu belli değil. Garip bir sıkıntı var. Drop vardı önünde. Kırmızı işaretin orada. Oradan sıkıyor olabilir.
İçeri girebilsem halledeceğim de. Şurası safe gibi Ahmet abi.
İki drop var. Nasıl oluyor bu ya?
Sıkmasam mı? Ne diyorsunuz?
Bekle, sıkma sıkma. Tamam gelecek. Yani bir yere yat. Bunlar birbirlerini yesin. Bana bakarsın sonrasına. Orada bir grup daha var. Arabayı taradı.
Şurada. Bana geldi araba gerçekten mi ya?
Şoför öldü oğlum.
Diğerleri?
Belki o da tektir senin gibi.
Arkamda var hala ya.
Arkandakini vurmadan hareket edemezsin.
Ne yapacağım?
Önce onu vurman lazım.
Bekleyeyim mi adamı? Çünkü taştan açılırsam görünürüm.
Aynen oraya git. Sağına doğru bir git.
Bir dakika.
Yapacak hiçbir şey yok. Onu vurmadan ileriye yürüyemezsin.
Güzel. Şimdi ilerle. Üçe birsin. Yerini gördüler, sıçtın.
Öldüm. İşte bu sıkıntıydı. Buna yapacak bir şey yok ki ama. Buna ne yapayım abi?
Yine yapacak bir şey yok. Arkandakilere vurmadan gidemezsin çünkü. Arkaya o adamların olduğu çukura girip çıkman lazım. on üç saniyen var.
Oradan gidemeyiz ki. Deneyeyim istiyorsan mı?
Yok. Bir şey al. Simitin yok diyorsun.
Yok yok. Yalan oldu. Bitti.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bitti bitti.
Ama yapacak bir şey yok ya.
Gaza öleyim lan.
Alan öyle. Adam öyle.
O ipnelere öleceğime. Şerefsizler. Olsun. Bu oyun güzeldi. Ben bu oyunun kaydını aldım. Ben bu oyunu paylaşacağım. Kaçıncı olduk abi? İkinci olmuşuz abi. İyi lan. İyi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Biz adam vurmadık ki oğlum.
Birinci olamadık ama ikinci olduk.
Önemli takım.
Güzel oyun. Tamam. Kayıt. Kayıt.
Oo, Melih
Aa, Burak Gül'ü
Kayıt çıktı.
Baba.
taşıyoruz abi. Olmaz. altmış dört abi ya. Yasin paylaş oğlum bunu.
Yeter.
Kayıt çıktı, kayıt çıktı.
<laughs> Yeter bence de abi.
Yeter.
Bence de
sekiz yüz
Yeter.
yeter.
Ne, ne yapacak?
doksan dokuz on öldürme abi.
<laughs> Abiler siz devam edin.
Abi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ben şu Muhammed'i uyutup damlarım.
Videoları beğenin.
Olur mu?
Abone olun.
Ama
Siz devam edin abi.
Lütfen.
şeyden atalım.
Çok önemli.
Lobiden atın.